Evet, metinden ulaşılamaz sorusuyla devam ediyoruz. Altını çizdiğim metnimizi okuyalım. Oruç tutmanın diğer bir önemi de insanları güzel davranışlarda bulunmaya teşvik etmesidir. Bu nedenle oruçlu kişiler iyi ve güzel davranışlarda bulunmak için gayret ederler. Ramazan bağışlanma ayı olduğu için Müslümanlar Allah'tan günahlarının bağışlanmasını dileyip tövbe ederler. Böylece Allah'ın hoşnutluğunu kazanmaya çalışırlar. Burada iki şey hemen dikkatimizi çekiyor. Orucun güzel davranışlara yönlendirmesi, bir de bağışlanma ayı, günahlarımız için tövbe ettiğimiz bir ay. A. İnsanı güzel davranışlara yönlendirir. Hemen zaten cümle burada vardı. Buna ulaşabiliriz. İnsanlar zekatlarını bu ayda vermelidir. Böyle bir bilgi var mı yukarıda? Hayır. Zekat zaten yıldan yıla istediğin vakitte verilebilen bir ibadet. Yani senede bir kere verilmesi gerekiyor ama o ayını kendin belirleyebilirsin. Ramazan'da olması şart değil. Daha sevap olduğu için insanlar genelde Ramazan'ı belirliyor. İnsana tövbe etmesi için fırsat verir. Evet, var mı? Bağışlanmasını dileyip tövbe ederler diyor. Allah'ın rızasını kazanılmaya çalışıldığı bir zamandır. Şurada da zaten Allah'ın hoşnutluğunu kazanmaya çalışırlar diyor. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Şimdi yine metinden ulaşamıyoruz. Bu metinden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Ramazan ayına ulaşan Müslüman oruçlarını amacına uygun olarak tutmalı ve yılda bir defa gelen bu ayın değerini bilmelidir. Orucu Yüce Allah'ın sevgisini kazanmak için bir fırsat olarak görmeli ve buna uygun davranışlar sergilemelidir. Ben dikkatimi çeken kelimelerin, cümlelerin altını çizdim. Ulaşılamaz diyor. A. Oruç ibadeti her dinde kutsal kabul edilir. Bir dursun bakalım. Böyle bir bilgi yukarıda yok ama diğer seçenekleri de okumamız lazım. Bursa, oruç tutarak Allah'ın sevgisi kazanılabilir. Evet, burada öyle bir bilgi var mı? Var. Allah'ın sevgisini kazanmak için diyor. Ceyhan, Allah'ın memnun olacağı davranışlar yapılmalıdır. Evet, uygun davranışlar diyor. Burada öyle bir bilgi var. Denizli, insan Ramazan ayının önemini fark etmelidir. Tabii ki burada değerini bilmelidir dediği için bu da değil. Ulaşılamaz dediği için cevabımız Adana, oruç ibadeti her dinde kutsal kabul edilir gibi bir bilgi yok metnimizde. Evet, doğru mu yanlış mı sorumuza devam ediyoruz. Oruçla ilgili verilen ifadelerden doğru olanların karşısına D, yanlış olanların karşısına Y yazarak ilerlediğimizde aşağıdakilerden hangisine ulaşılır? Oruç tutan kişi güzel ahlaki davranışlar sergilemelidir. Evet, bu öfkeli olmamalı, sinirli olmamalı, merhametli olmalı diye, empatik, hoşgörülü olmalı diye vurgulamıştık. Oruç tutan kişinin çalışmasına gerek yoktur. Böyle bir şey saçma olur.
Ne yiyip ne içecek bu kişi? Zaten doğru olmaz. Oruçlu bir kişi iradesine hakim olmalıdır demiştik zaten. Oruç irade eğitimidir, sabır eğitimidir, empati eğitimidir, çok yönlü bir ibadettir diye söylemiştim. Oruçlu olan biri kimsenin kalbini kırmamalıdır. Zaten orucun amacı da bu. Sadece aç ve susuz kalmak değil, aynı zamanda insanın kendini de çok yönlü geliştirmesidir. Kimsenin kalbini kırmayacaksın, kötü söz söylemeyeceksin demiştik. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan oluyor. Cümlelerden hangileri doğru? Bakalım bir. 1. Oruç Ramazan ayında tutulur. Evet, oruç Ramazan ayında tutulur. Ramazan ayında tutulan oruç farzdır. Diğer aylarda tutulan oruç sünnet. Bir de adak orucundan bahsetmiştik. O da ayrı bir durum. Kendi kendimize bir konuda söz vermek gibi, Allah'a söz vermek gibi o vaciptir mesela. Ramazan ayı Kur'an'ın indiği aydır. Bu da doğru. Evet, Kadir Gecesi'nde inmiştir demiştik. Bilgiyi hatırlayalım. Ramazan ayında tutulan oruç farzdı. Ramazan ayı Kur'an'ın çok okunduğu bir aydır. Kesinlikle diğer aylara göre genel olarak çok okunan, daha çok okunan bir aydır. Mukabele yapılıyor çünkü. Ramazan dışındaki bazı aylarda da oruç emredilmiştir. Bunu söyleyemeyiz. Dolayısıyla cevabımız 1, 2 ve 3. Bursa emredilmiştir de diyemiyoruz. Zaten sadece sevap olsun diye Peygamberimiz işte Muharrem ayının 9, 10, 11. günlerinde pazartesi, perşembe orucu ya da Hazreti Davut'un tuttuğu oruç, bir gün oruç tutup bir gün yemek ya da Şevval orucunda Şevval ayında oruç tutmak gibi oruçlar var. Onda emredilmiştir diyemiyoruz. Sevap olduğu için tutulması tavsiye edilmiştir diyebiliriz. O yüzden cevabımız Bursa. Evet, hemen pratik oluyoruz. Yine metnimiz ve ulaşılamaz. Hızlıca altını çizdik. Metnimizi okuyalım hemen. Oruç, İslam dininin 5 temel şartından biri olup Müslümanlar için büyük bir manevi değere sahiptir. Ramazan ayı boyunca tutulan oruç yalnızca bedensel bir açlık ve susuzluk olarak değil, aynı zamanda ruhsal bir arınma ve disiplin eğitimi olarak da kabul edilir. Orucun çok yönlü bir ibadet olduğunu vurguluyor. Bakalım ulaşılamaz. Herkesin yapabileceği bir ibadettir. Bu dursun bakalım bir. Aç ve susuz kalmaktan ibaret değildir. Evet, burada zaten diyor. Aç ve susuzluk değil sadece amaç ruhsal bir arınma. Buna ulaşılabilir. İnsanı belli konularda eğitir. Disiplin eğitimi dediği için bedeni de eğitiyor, ruhu da eğitiyor aynı zamanda. Buna ulaşabiliriz. İnsanı manevi olarak temizler. Ruhsal bir arınma demek zaten manevi temizlik demektir. O zaman cevabımız Adana oluyor. Herkesin yapabileceği bir ibadettir dediği için metnimizde böyle bir bilgi yer almadığı için cevabımız Adana.
Hemen bu tarz sorularda ulaşılabilir mi, ulaşılamaz mı oraya ben hemen bakıyorum. Burada söylenebilir diyor. Demek ki bir metin var. Oradan yola çıkarak ifadelerinden hangileri söylenebilir? Metnimize bakalım. Ramazan ayı İslam dininin en kutsal ve önemli aylarından biridir. Müslümanlar için büyük bir manevi ve toplumsal anlam taşıyan bu ay birçok ibadet ve gelenekle doludur. Hangi ibadetler vardı? Teravih vardı, mukabele vardı, oruç zaten var, fitre vardı. Bunları söyleyebiliriz. Gelenekle ilgili bizde mesela mahya var, Ramazan davulu var. Başka ne diyebiliriz? Diş kirası var. Bu bilgilerden hareketle bakalım. 1. Oruç Ramazan ayı dışında da tutulur. Burada öyle bir bilgi var mı? Öyle bir bilgi yok. Ramazan ayının özel bir anlamı vardır. Kesinlikle en kutsal, en önemli aylardan biridir diyor. Bu iki kesinlikle olmalı. Hemen buradan zaten dikkatinizi çekiyorsa onu sildim ben. 2'nin olduğu şıklar olmalı. 3. Ramazan ayında yoğun bir şekilde ibadet edilir. Birçok ibadet dediği için evet bunu da ekleyebiliriz. Dolayısıyla burada metinde oruç Ramazan ayı dışında da tutulur gibi bir bilgi yer almadığı için cevabımız Denizli. Asıl anlatılmak istenen nedir? Metne bakalım. Ramazan hicri takvime göre yılın 9. ayıdır. Hadi bakalım benden size bir soru. 9. ayıysa o zaman 7 ve 8. aylar hangileri? 3 aylar diye sayıyoruz ya mübarek aylar. Hadi bir hatırlatma olsun bakalım. 9. ay Ramazan ayı ise 7 ve 8'de ne olur? Recep, Şaban, Ramazan. Bir tekrar olsun. 7, 8 ve 9. Sonraki Ramazan'dan sonraki gelen ay hangisiydi? Hani 6 gün daha oruç tuttuğumuzda bütün bir yılı oruçlu geçirmiş gibi sevap aldığımız ayda Şevval. Böylece Hicri takvimden 4 tane ayı öğrenmiş oldunuz. Peş peşe gelen aylar bunlar. Devam edelim. Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı ay olarak kabul edilir. Bu nedenle Ramazan ayı Müslümanlar için Kur'an'ın rehberliğini yeniden hatırlamak ve maneviyatlarını güçlendirmek için bir fırsat sunar. A. Ramazan kişinin Kur'an ile bağını güçlendirmeye vesile olur. Evet, rehberliğini yeniden hatırlamak, maneviyatlarını güçlendirmek diyor. Bu dursun bakalım bir. İnsanlar zekatlarını Ramazan ayında vermeye özen gösterirler. Burada zekattan bahsediyor mu? Hayır. Hiç zekattan bahsetmiyor. Zaten demiştik zekatı istediğiniz ayda verebilirsiniz. Yıldan yıla, yılda bir kere gerçekleşiyor. Bunu geçiyorum ben. Ama genelde insanlar hatırlamak daha kolay olsun diye Ramazan ayını seçiyorlar zekat vermek için. Ama zekat Ramazan ayına özgü bir ibadet değildir.
Ramazan ayında insanların gıda israfı yapmaları gerekmektedir. Zaten böyle bir şey saçma, metnimizde de yok ayrıca. Öyle bir israf zaten haram. Bunu da geçtik. Asıl anlatılmak istenen dediği için. Ramazan ayındaki manevi hava diğer aylarda oluşmamaktadır. Böyle bir şey de söyleyemeyiz. Bu kişiye özel bir şeydir. İsteyen bütün bir yılı da manevi havayla geçirebilir, manevi atmosferle geçirebilir. Dolayısıyla asıl anlatılmak istenen dediği için Kur'an ile olan bağını güçlendirmeye vesile olur. Adana doğru cevabımız. Evet, ulaşılamaz. Metinden ulaşılamaz. Ramazan denilince ilk akla gelen ibadet oruçtur. Elbette. Müslümanlar Ramazan ayı boyunca imsak vaktinden iftar vaktine kadar yemek yemeyi, içmeyi ve diğer dünyevi zevklerden uzak durmayı içeren oruç ibadetini yerine getirirler. Oruç Müslümanlara sabır, irade gücü, Allah'a olan bağlılıklarını artırma fırsatı verir. Ulaşılamaz diyor. Bakalım. A. Oruç ibadeti Ramazan ayında yerine getirilir. Evet. Burada farz olan oruçtan bahsediyor. Ulaşılabilir. Oruç ibadetinin insana faydaları vardır. Tabii ki sabır, irade gücü, Allah'a olan bağlılık diyor. Ulaşabiliriz. Fıtır sadakasının oruçlu iken verilmesi gerekir. Burada fıtır sadakasından bahseden bir bilgi var mı? Hayır. Hiç öyle bir bilgi yok. Bu cebimizde bir dursun. Denizli, oruçlu iken yeme içmeden uzak durmak gerekmektedir. Zaten burada bahsediyor, yeme içmeden uzak durmak gerekiyor diyor. Buna da ulaşabiliriz. Ulaşılamaz dediği için cevabımız Ceyhan. Evet, yanlıştır. Hemen altını çiziyorum. Ramazan ayı ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. İlk vahyin geldiği aydır. Evet, bu Kadir Gecesi'nde demiştik. İlk vahiy neydi? Onu da bir hatırlayalım gençler. İlk vahiy neydi? Oku. Alak suresi ilk 5 ayet. Oku yaratan Rabbinin adıyla oku ayeti idi. Oruç tutulması gereken aydır. Evet, farz olan oruç bu ayda tutulur. Kurban ibadetinin yerine getirildiği aydır. Dursun bakalım. Kur'an okumaya daha çok özen gösterilen aydır. Evet, zaten mukabele yapılıyor demiştik. Peygamberimiz ve Cebrail aleyhisselamdan gelme bir gelenek. Kurban ibadeti bu ayda, Ramazan ayında yapılmaz. Kurban ibadeti Zilhicce ayında yapılır. Hacca gidilen ayda yapılır. Biliyorsunuz zaten bu da hicri aylardan bir tanesi Zilhicce. Kurban ve hac ibadeti de Zilhicce ayında yapılır. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan.
Ulaşılamaz. Yine metinden oruçla ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? İslam dininin temel ibadetlerinden biri Ramazan ayında oruç tutmaktır. Temel dediği için demiştik ki hani namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, kelime-i şehadet getirmek. Oruç akıllı, sağlıklı, ergenlik çağına gelmiş her Müslümanın Allah rızası için havanın aydınlanmasından hemen önce yani tan yerinin ağarmasından başlayarak güneş batıncaya kadar yiyip içme ve bazı bedensel isteklerden uzak durması suretiyle yerine getirilen bir ibadettir. A. Allah rızası için tutulur. Allah rızası için diye bir bilgi var. Ulaşılır. Sünnet olan çeşidi de vardır. Bu dursun bakalım bir. Ramazan ayında yerine getirilir. Zaten öyle bir bilgi var. Bu da devam. Tutacak kişinin belli şartları taşıması gerekir. O da zaten burada akıllı, sağlıklı, ergenlik çağına gelmiş dediği için buna da ulaşabiliriz. Dolayısıyla cevabımız sünnet olan çeşidi de vardır. Var ama bu metinde yer almıyor. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Şimdi ters köşe olduk mu? Ulaşılabilir diyor. Altını çiziyorum ona göre. Oruç ibadeti sadece İslam dininde değil, daha önceki ilahi dinlerde de var olan bir ibadettir. Bunu Allah'ın, ey inananlar Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Bakara 183. ayetten anlıyoruz. Cevaplara bakalım. A. Oruç sadece Müslümanlara emredilmemiştir. Bakalım. Bursa. Ramazan ayı her dinde kutsal kabul edilir. Burada Ramazan'dan bahsetmiyor. Dikkatinizi çekerim. Sadece oruç diyor. Orada Ramazan ayında tutulduğuna dair diğer dinlerde de öyle bir bilgi yer almıyor. Bir dursun bakalım. Bize ulaşılabilir sorusunu soruyor. Başka dinlerde orucun kuralları farklıdır. Böyle kuraldan bahsediyor mu? Yok, hiç kuralla ilgili bir şey yok. Ulaşılamaz buna. Buna da ulaşılamaz. Oruç tüm dinlerde 30 gün tutulur. Burada böyle bir bilgi yer almıyor kaç gün tutulduğuna dair. Ama buradan hangisine ulaşabiliriz? Oruç sadece Müslümanlara emredilmemiştir. Diyor ki sizden öncekilere de, sizden ilahi diğer dinlerde de, ilahi dinlere de oruç ibadeti vardır diye buyurduğu için cevabımız Adana. Evet, asıl anlatılmak istenen nedir metinde? Bakalım metnimize. Oruç ergenlik çağına girmiş, akıllı, sağlıklı Müslümanlara farzdır.
Ancak İslam dini insanları güçleri oranında sorumlu tutmuştur. İnsanların güçlerini aşan veya sıkıntıya yol açan durumlarda kolaylaştırıcı hükümler getirmiştir. Sağlığı elverişli olmayanlar oruç tutamazlar. Tutmazlar. Asıl anlatılmak istenen A. İslam dini kolaylık dinidir. B. Burada asıl anlatılmak istenen, vurgulanan gibi sorularda genelde son cümleye veya sondan bir önceki cümleye dikkat etmeniz gerekir. Vurgu genelde ya da asıl anlatılmak istenen durum genelde oradadır. Oruç tüm Müslümanlara farzdır. Burada asıl anlatılmak istenen o değil. İnsan yaptıklarının hesabını verecektir. Hiç öyle bir bilgi yok. Yakından uzaktan alakası yok. İbadetleri yapabilmek için akıllı olmak gerekir. Burada oruç için geçerli şartlardan bahsetmiş. Genel olarak ibadetlerden ve onun şartlarından bahsetmemiş. İslam dininin kolaylık dini olduğundan, sağlıklı olmayanların oruç tutamayacağından bahsettiği için cevabımız Adana. Evet, ayetten hangisine ulaşamayız? Bu ayete göre oruç ibadetiyle ilgili aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? Ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Diğer ilahi dinlerde de oruç vardı. İslam'da da oruç var demek istiyor. Gelelim şıklarımıza. Adana, Allah'a itaatin bir gereğidir. Evet, Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için dediği için Allah'a itaat, gençler itaat, kulluk etmek, boyun eğmek demek. Kulluk etmek. Evet, buna ulaşabiliriz çünkü Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için diyor. Bursa. Diğer dinlerde de olan bir ibadettir. Zaten sizden öncekilere de dediği için buna da ulaşabiliriz. Evet. Yapılması zorunlu bir ibadettir. Farz dediği için zaten İslam'ın şartlarından biri, yapılması zorunlu. Yolcu olan kişiler oruç tutmazlar. Bu ayette böyle bir şeyden bahsediyor mu? Hayır. Dolayısıyla cevabımız Denizli.